Oh be abicim, çaycımızı da açtık sonunda arkadaşlar. Şimdi bu kafeye var ya bir sürü müşteri gelecek ya. Var ya paraya para demeyeceğiz. Oh çaylar da hazır. Şuna bak ya, derya kuzusu. Oh be ne güzel. Oh arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım deadpies serisi. Sizler gibi ben ve kandırmayın. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çaylarımız hazır. Şimdi köylüleri bekliyoruz. Çaylarımı içmek için sabırsızlanıyorlar. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. Yorumlara geçmiş olsun yazarsanız sevinirim deadpies serisi. Kusura bakmayın sesimden dolayı. E hani köylü gelmedi ya. Niye köylü gelmedi? Allah'ım ya Rabbim, bir türlü köylü gelmedi arkadaşlar ya. Aha geldi.
Ana kolay gelsin, bana bir tane çay, gidiyorum ben içeri.
Tamam efendim, siz geçin içeri, ben şimdi birazdan size çayı getiriyorum, tamam mı?
Tamamdır, görüşürük. Karademlik olsun, karademlik.
Kara demlik ne demek ya? Yani bol demli yemek istiyor galiba. Neyse arkadaşlar götürelim bakalım. Sizler de ben bir kandırmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Ve yorumlara arkadaşlar geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Tamamdır deadpies ailesi, şöyle geçiyorum. Tamamdır. Hoş geldiniz beyler, hoş geldiniz.
Hoş buldum, bana bir tane hemen çay çabuk acilinden, boğazım kurudu lan.
Tamam efendim, buyurun bakalım, bu sizin çayınız, şöyle vereyim.
Eyvallah kardeş, çay güzel duruyor, eline sağlık. Borcum ne kadar?
Efendim toplam 10 altın verseniz yeter. Heh, sağ olun, şöyle alayım hemen parayı, tamamdır. Buyurun efendim, size de şöyle bir çay vereyim.
Eyvallah kardeş, benimki de 16 mı? Bende 8 var, olmaz mı?
Neyse tamam şimdilik olur, sonra bırakırsınız. Şunları da şöyle alalım, tamamdır.
Kardeş bizim çaylar nerede kaldı kardeş?
Getirdim efendim, getirdim, hiç merak etmeyin, buyurun.
Geciktirdiğin için sana 9 altın vereceğim.
Öyle bir şey ne yazık ki yapamazsınız efendim. Hemen 10 altınımı alabilir miyim?
Tamam lan tamam, şaka yaptım. Al bakalım, attım oraya.
Benim mekanımda bana terbiyesizlik yapmadan iç çayını yürü bas git. Adama bak ya, 10 altın veriyor arkadaşlar, sanki dükkanı satın aldı. Hareketlere bak hele, hareketlere. Neyse arkadaşlar paramızı da iyi kazandık gördüğünüz gibi. Şunu da buzdolabının içine koyayım arkadaşlar. Paraları buzdolabında saklıyorum, hırsızların aklına gelmez. Çaycı, çaycı gel bakalım çaycı. <laughs>
Hadi bakalım şu biradere güzel bir troll yapalım, ne dersiniz? <laughs> Bence güzel olur. Kim katılmak ister trole?
Fakir abi babama bence de bir troll yapalım yani. Hep o mu bize yapacak? Biraz da biz ona yapalım.
Ay tamam o zaman ya, ben de katılırım vallahi troll yapıyorsak. <laughs>
Şimdi beni iyi dinleyin. Çantalarımızı hazırlıyoruz ve eve bir mektup bırakıp bu evi terk etmiş gibi yapıyoruz. Anlaşıldı mı?
Bana uyar.
Vallahi bana da uyar fakir yani, güzel bir trole benziyor.
Tamamdır, o zaman mektup için hazırlanıyorum. Hadi bakalım ne yazalım? Merhaba birader. Birader, ben fakir. Başka artık bu evde durmama kararı aldık. Yağmur ile Arda'yı götürüyorum uzaklara. Şöyle artık seni sevmiyoruz. Bizim peşimizi bırak, evde tek başına yaşa. <laughs> Tamamdır, bunu buraya bırakıyoruz. Nereye koyalım? Şuraya şöyle koyalım. Hatta şu tabağın üstüne koyalım, dalga geçer gibi. <laughs> Tamamdır, buraya çerçeveledim. Hadi gidebiliriz.
Hadi gidelim fakir vallahi ya. Çok merak ediyorum acaba tepkisi ne olacak?
Fakir abi ben hazırım, çantayı hazırladım, hadi gidelim.
Hadi bakalım yürüyün gidiyoruz. <laughs> Ulan var ya fena bir troll. Şimdi nereye gideceğiz? Bir de orası var. Biraderler nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Benim diğer evime gidiyoruz. Eski evime. Orada saklanacağız, tamam mı? Kimse sesini çıkartmayacak.
Tamamdır fakir. O arkadaki köylü bizi gördü.
Tamam tamam, görmesi daha iyi. Onu söyler işte. Hadi gelin gelin gelin. Şöyle gidelim hadi bakalım. Oh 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 oh. Şöyle girelim evimize. Oh evim evim güzel evim. Bizim burada olduğumuzu bilmesine imkan yok.
Ay eminsin değil mi fakir ya? Bak bizi bulur burada, ben sana söyleyeyim.
Hayır bizi bulamaz, merak etmeyin. Hadi yemek yap da yiyelim Yağmur. Ben de birazcık film izleyeyim ya. <laughs>
Ay ne gerek vardı acaba böyle bir trole ya? Şimdi bizi de arar bu.
Arayacak tabi, sakın ha telefonları açmayın. <laughs> Oh be, troll dediğim böyle olur oğlum işte. Bize bulaşmayacaktım birader.
Arkadaşlar tamamdır, gördüğünüz gibi baya bir para kazandım, artık evime gidebilirim ya. Dinleneyim arkadaşlar, bu nedir, hep çalış çalış olmuyor yani. Şöyle evimize gidelim arkadaşlar. Oh be, bu dükkanı da iyi ki satın almışım, iyi para yapıyor arkadaşlar valla. Neyse evimize gidelim deadpies ailesi. Arkadaşlar var ya çok güzel bir şekilde şimdi gideceğim yatağa, kafamı koyacağım, uyuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, acaba bizimkiler ne yapıyor lan? Ne oluyor lan? Kapı niye açık? Arkadaşlar kapı niye açık? Olamaz. Olamaz arkadaşlar, ne oluyor burada? Burada bir kitap var, ne oluyor? Ailem kaçırıldı mı lan yoksa? Ailem, canım ailem. Allah Allah, burada da yoklar arkadaşlar. Nerede bunlar ya? Nereye gitti bunlar? Allah Allah, burada kitap var. Bu kitapta ne yazıyor? Burada bir kitap yoktu normalde. Neyse dur bakalım okuyalım. Merhaba birader, ben fakir. Artık bu evde durmama kararı aldık. Ne? Durmama kararı mı aldınız? Olamaz arkadaşlar, olamaz. Hadi bakalım şunu okumaya devam edelim. Ben evde fakir artık bu kararı almalı falan filan. Arkadaşlar Yağmur ile Arda'yı götürüyorum uzaklara. Artık seni sevmiyoruz. Bizim peşimizi bırak, evde tek başına yaşa. Ne? Olamaz. Ailem beni terk etmiş arkadaşlar. Olamaz. <laughs> Olamaz arkadaşlar, olamaz ya. <laughs> Nereye gittiler benim ailem ya? Nereye gittiler beni bırakıp burada? Of arkadaşlar, ne olur yorumlara yazın, nereye gittiler? Onları benim bulmam lazım arkadaşlar. Onlar benim canım ailem. <laughs> Olamaz, olamaz. <laughs> Hemen yukarı çıkayım arkadaşlar. En iyisi ben bir afiş bastırayım. Kayıp aranıyor gibisinden arkadaşlar. Onları benim bulmam lazım acilen. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Tamamdır, şimdi printer'dan çıkacak arkadaşlar, alalım. Tamamdır, hepsini aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar wanted fakir yazıyor. Yani fakir aranıyor yazıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları gidip her yere asmam lazım deadpies ailesi. Her yere asacağım bunları. Bunu buraya asalım arkadaşlar. Bunu şöyle asalım. Tamamdır. Tamamdır, bunu da gördüğünüz gibi buraya yapıştırdım arkadaşlar. Bunu da yapıştıralım. Tamamdır, bunu da yapıştırdık arkadaşlar. Şunu da yapıştıralım. Tamam, bunu da yapıştırdık. Gördüğünüz gibi aranıyorlar arkadaşlar. Şunun tipe bak ulan fakir, senin ağzını burnunu kıracağım bir yakalarsam seni.
Hey yeğenim, bir de gel bakayım buraya.
Geleyim amcacım, ne oldu, hayırdır inşallah.
Amcacım sana bir şey soracağım. Fakirli ailemi gördün mü? Yağmur Arda'yı.
He lan gördüm ellerinde. Yani bir tane çanta vardı gidiyorlardı sanki terk ettiler lan seni.
Evet vallahi abi beni terk ettiler galiba. Olamaz, onları nasıl bulabilirim?
Yani vallahi benzinliğin oradan ağrı gittiler yani.
Benzinliğin oradan gittiler he. Tamamdır amcacım, teşekkür ederim. Arkadaşlar onları benim acilen bulmam lazım deadpies ailesi. Hemen şunları da şuraya yapıştırayım arkadaşlar. Şöyle yapıştır hepsine. Şuraya da yapıştır. Tamamdır, buraya da yapıştır. Şuraya da yapıştır. Buraları da yapıştıracağım arkadaşlar. Ulan var ya, beni bırakıp gidemezsiniz lan. Beni niye bırakıp gidiyorlar ki arkadaşlar? Ben anlamadım. Ben onlara ne yaptım? Neyse onları bulacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ya da onları hiç bulmayıp da arkadaşlar ben de onları mı bıraksam? Of arkadaşlar, karakola gideyim en iyisi. Kolay gelsin Ahmet abi.
Sağ ol Metincim, ne oldu bakalım?
Ahmet abi ne oldu, bu kasa aranıyor mu?
Aynen Metincim, aranıyor, hayırdır inşallah.
Abi vallahi bir de bunları da ararsan sana zahmet, çok makbule geçer.
Nereye gitti oğlum bunlar? Kaybettin mi bunları?
Hayır Mahmut abi. <laughs> Beni terk etmişler Mahmut abi. <laughs>
Dur oğlum bir ağlama, bir sakin ol lan, buluruz illaki.
İnşallah Mahmut abi, görüşürüz. Ben en iyisi onları aramaya devam edeyim. Of arkadaşlar of, internette de yayınlayayım en iyisi ben bunları deadpies ailesi. Ne yapayım arkadaşlar biliyor musunuz? Şunu şöyle çekeyim. Tamamdır. Şunu da şöyle çekeyim arkadaşlar. Şunları da internette yayınlayayım da bulana para ödülü vereceğim arkadaşlar. Şunu da çekelim şöyle. Tamamdır. Şu Arda'yı da çekelim. Şu tipe bak ya. Bir de küçüklük fotoğrafı. Özledim oğlumu. Neyse şunu da çekelim arkadaşlar. Şöyle bakayım fotoğraflara. Tamam, fotoğraflar güzel. Bunları internete yüklerim. Arkadaşlar bir şey geldi aklıma. Fakirin evinde olabilirler mi? Aha, gördüm onları. Ulan var ya, siz demek bana troll yaptınız ha. Ulan ben size var ya troll alasını yapmaz mıyım lan? Onların fotoğraflarını ben en iyisi bir şöyle çekeyim arkadaşlar. Şöyle Arda nerede acaba? Arda'nın boyu kısa tabi, gözükmüyor. Şuna bak şuna. Neyse arkadaşlar, o zaman sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın arkadaşlar. Onlar da çok güzel videolar. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu video biraz böyle oldu. Çünkü bayağı hastayım deadpies ailesi. Sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım, sağda solda iki tane video var. Olsun da kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz deadpies ailesi.